Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli'nin konuşmasının hedefinde başkanlık sistemi ve Başbakan Tayyip Erdoğan vardı. Erdoğan'ı müsrif bir siyasetçi olarak nitelendiren Bahçeli, Başbakan seçilmiş sultan olmak istiyor dedi.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli grup toplantısında partililere seslendi. Bahçeli'nin gündeminde başkanlık sistemi vardı. A K P'nin Cumhuriyeti tehdit ettiğini söyleyen Bahçeli, Başbakan Tayyip Erdoğan'ı maceraperest müsrif siyasetçiye benzetti.
Türkiye Cumhuriyeti seksen dokuz yıl sonra eskiye, geriye ve denenmişe kafayı takan bir maceraperest müsrif siyasetçi tarafından tehdit edilmektedir.
Bahçeli, A K P'nin başkanlık sistemiyle rejimi değiştirmeye çalıştığını söyledi.
A K P'nin başkanlık sisteminden maksadı demokrasi veya yönetimde etkinlik ve verimlilik değildir. Buradaki gizli niyet ve amaç yönetim modeli adı altında rejim değişikliğidir. Başbakan Erdoğan meşruti monarşinin tekrar kurulmasını ve kendisini de seçilmiş sultan olmasını beklemekte ve bunun için gayret göstermektedir.
Milli iradenin asıl sahibi milletimizdir diyen M H P Genel Başkanı Bahçeli, Erdoğan'ı uyardı.
Su, kural, milli iradenin asıl sahibi büyük milletimiz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kararını değişmeyecek şekilde ve meydanlardaki kahramanlıklarla birlikte vermiştir. Bundan da başbakana rağmen dönüş yoktur.